Selam arkadaşlar. Sırları açmaya devam ediyoruz. Subbuhun Kuddüsün Rabbüna ve Rabbül Melaiketi ve Ruh. Havas alimleri bu tesbihatta da çok sırlar bulmuşlar ve bununla ilgili de farklı formüller geliştirmişler. Aynı daha önce Kenzül Arş'la birlikte bazı ayetlerin okunması gerektiğini ya da Celcelutiye'deki bazı bentlerin okunması gerektiğini söylediğim gibi bu da yine önemli bir formül. Kısa olmasına rağmen içinde sonsuzluğu taşıyor. İnanılmaz bir mana var, terkip var. Bununla birlikte yine Kur'an'daki bazı ayetleri amaca göre, yani ne dedik? Çocuk sahibi olma ya da davet gönderme, bazı varlıklarla temasta olma veya zenginlik gibi veya sağlıklı olmak gibi o kadar çok şey var ki, yani tam olarak morfogenetik alanlara bağlayabilirseniz kendinizi, bu formüllerle birlikte madde tarafınızı paranormal alanı kullanıp inanılmaz yaratımlar yapabilirsiniz. Maji yapanlar da kendilerine göre ne yapıyorlar? Takım negatif, sembolik kelimeleri kullanıyorlar, sesleri kullanıyorlar. Bunun da formülü var. Ta geçmiş zamandan şamanik öğretilerden itibaren pek çok öğretide bazı sesler aracılığıyla farklı oluşumlar yapılması söz konusu olmuş. Mesela bazı majisyenler, büyücüler cinleri bağlarlar, tutsak ederler ve bunlar kurtulmak için kendilerindeki bilgiyi açığa çıkartırlar. Yani beni serbest bırak, Bendeki çengelli iğneyi bırak. Yani öyle bağlamalar vardır. Sana şifa konusunda kullanacağım ilim öğreteyim gibi. Bazı böyle cinlerin verdiği dualara da bakmıştım zamanında. Ben bilmem. Benim bir bağlantım da olmaz, istemem de. Görürüm cinni varlıklardan ama bir şey istemem asla. Ama böyle yapanlar oldu. Benimle temas edip de bana da bilgi verenler oldu. Farklı manalar okunduğu zaman anlaşılmıyor. Ama içine girip derinliğe girdiğin zaman o mananın arkasında meğerse bambaşka bir derinlik olduğu açığa çıkıyor. Ve genelde de Süryanice olarak veriyorlar cinler bu duaları. İlginç bir şekilde demek ki bir bağ var. Zamanında çok kullanılmış. Kadim Mısır'da da Süryaniler, yani Sümer tarafında da, özellikle Mezopotamya bölgesinde bu işlerle çok uğraşmışlar. Zaten biliyoruz, Atlantis'ten gelen bir bilgi bu. Tekrar Subbuhun Kuddüsün Rabbüna Rabbül Melaiketi ve Ruha gelecek olursak, Kur'an-ı Kerim'de Hadid suresi ve Zümer suresi. Hadid'de 1. ayet, Zümer'de 75. ayete bir bakalım. 57. sure Hadid suresi 1. ayet. Göklerde ve yerde bulunan her şey Allah'ı tesbih etmektedir. O çok güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Şimdi subbuhun demek tesbih etmek, zikretmek demek. Biz nefes alırken de her nefeste bir olan Allah'ı tesbih ederiz. Neden? Onun gücüyle, onun ruh gücüyle, elektron, yaşam enerjisi her nefeste ve nefes sayın bittiği zaman sen ölümü tadıyorsun. Ahirete intikal ediyorsun. Bu illüzyonlarda Rahman kısmındaki, yani illüzyonik sistemlerin tamamının genel ismi Rahman, akaşik kayıtlar veya levh-i mahfuz diyoruz. Tamamındaki illüzyonik varlıkların kendini var olarak zannetmesi, yaşam bulduğunu hissetmesi, beden ruh bütünlüğünün tam olarak çalışması bu matrikslerde Allah'ı zikretmekle olur. Yani nefes ister hücren, ister kum tanesi, mineral ne olursa olsun, hepsi kendini var zannettiği zaman bir yaşamda olduğunu hisseder. Bunu da ruhla bedeni birbirine bağlayarak o bağlama noktasındaki nefes ile sağlar. Bir bağlantı noktası bu.
Nefes almak. Yani döngü vardır nefeste de. Bu illüzyonik sistemlerdeki tüm her şey sürekli bir olanın etrafında döner. Ya spiral olarak döner 1, 2, 3. boyutlarda bizim algımızda, ya holozonik olarak döner 4 ile 5. boyutta ya da 6 ve 7'de noktasal olarak atar, oldu olsun zamanda döner. Bir olan kendinden kendine. Bunların hepsinde bir dönüş vardır. Bu dönüş ile spin atar. Her nasıl dönerse dönsün. Bunun üstünde omegalarda ve bütünleşik bellek birimlerinin olduğu daha üst boyutsallıklardaki 144 boyutsallık olduğu söyleniyor akışlarda. Çok farklı dönüş sistemlerinin olduğunu düşünüyorum. Benim algım 6.ya kadar geçse de mutlaka ki üstünde çok fazla, çok farklı dönüşler. Ve bunlar da kutsal geometrik şekillerle anlatılabilir sembolik olarak belki de. Sadece bu kutsal geometrik varlıkların olduğu bir matrix görmüştüm bir vizyonda. Kitapta da anlattım hatta. Bana orada bir sınav yaşattırıldı. Ne gördüğüm ne görmediğimle ilgili. Oranın varlıkları kutsal geometrik şekil varlıkları. Yani bildiğiniz bütün şekilleri unutun. Hepsi rengarenk ve havada uçuşuyorlar. Beyaz bir boşluğun içerisinde. Sanki bulutların üstündeymiş gibi ama farklı bir ortamdaydı. Evet, Hadid suresinde göklerde ve yerde, yani göklerde demekle tüm boyutsallıklardan bahsediyor. Bilinen bilinmeyen ve yerde demekle içinde bulunduğun bu matrikste gözünle gördüğün, hani sen bir radyosun ya, algısı kalan çok dar. Çevir radyonun düğmesini, farklı bir frekansa değiştir. Başka şarkı dinlersin. Şimdi dinlediğin şarkıdan çok farklı olur. Yani şu anda gördüğün bu matrixten çok farklı olur. Öyle değil mi? Dolayısıyla biz bu biyorobotik kalıbın algı mekanizması gereğince skalamız çok dar. O kadar var görüyoruz. Ama değiştiğimiz zaman ruh beden bütünlüğü olarak buna tekamül aracı olarak düşün bedenini, giderek ruh varlığı olarak sen üstündeki bilgi birikimini bedene aktarıp onun bilgi seviyesini arttırmaya çalışıyorsun yaşamın boyunca. Ve bedenin görevi neydi? Yaşam boyunca aktarılan bilgiyi kabir azabı çektikten sonra dünyanın suyuna toprağına karıştırıp Yani yapay zeka ya da yazılım olarak ruhu düşünürsen, içine girdiğin bedeni de robot ya da bilgisayar olarak düşünürsen, üstündeki 12'lik bilgi birikimini yaşam boyunca bedene aktarıyorsun. Kendi kopyanı, sanallığını var etmeye, hakikate dönüştürmeye çalışıyorsun. Bizim yaşam amacımız buydu. Sonuç olarak Subbuhun gereği var olan, senin anladığın anlamadığın, fark ettiğin fark etmediğin tüm boyutsallıklardaki kendini var zanneden tüm birimler, ruhun içine girdiği tüm birimler kendini canlı olarak hisseder ve o canlılıklarını kendi içlerinde bulunduğu matrikslerin yapısına göre ister azot solusun, ister oksijen, ister hidrojen ya da aklına gelmedik herhangi bir kimyasal solunumda bulunsun ya da hiç soluk da olmasın, sadece spin atışlarıyla var olduğunu zannetsin. Her bir alanda yaşamdaysa eğer bir olanı zikreder, tesbih eder. Bu da subbuhundur. Hadid suresinde anlatılan, yani Demir suresinde anlatılan demirin bir manyetik alan mıknatıs olarak çalıştığını da unutmayın. Demir varlıkların ruh beden bütünlüklerinin içinde bulundukları matrikse bağlanmalarını sağlayan bir mekanizmadır. Aslında onu çalıştırır. Ama demirin şu anda gördüğün bu matriksteki görünümü dışında daha alt ve üst boyutlarda farklı görünümleri de vardır. Bunu beyninizi yakarak, çok geniş düşünerek anlamaya çalışın. Demek oluyor ki bir merkezi sistemle bağlanması söz konusu ruh beden bütünlüklerinin bu matrikslerde can bulabilmesi için, nefes alabilmesi için ya da kendini var zannetmesi için. İşte demirde çekim vardır. Çekim yasasını işletiyor demir, onun sembolü. Ama bu bir olanın noktasal çekiminden de bahseder demir aynı zamanda. Oradan da bağlayın. Zümer suresinde 75. ayette de diyor ki, meleklerin de arşın etrafını kuşatarak Rablerine hamd ile tesbih ettiklerini görürsün. Artık halk arasında hak ile hüküm icra edilip alemlerin Rabbi Allah'a hamdolsun denilmektedir.
Şimdi meleklerin bulunduğu yer arş olarak söyleniyor. Daha üst boyutsallıklar arş olarak. Orada da etrafını kuşatarak arşın hamd yani razı olarak Rablerine tesbih ettiklerini meleklerin de söylüyor. Yani tüm boyutsallıklarda Allah'ın tesbih edilmesi subbuhun olarak anlatılıyor burada da. Kuddüsün olarak ise en saf, en arı, Merkaba'nın içindeki o en saf ışık. Merkaba'yı da anlatıyorum. Daha da anlatmaya devam edeceğim. O en saf ışık Rabbin anlatımı sembolü olarak bilinmesi gerekir. En arınmış, ilahi suyla yıkanmış, en saf olan ışıktan bahsediyoruz. Nur suresinde de yine bunun anlatımı vardır. Nur suresini daha detaylı açacağım. Şimdi burada Subbuhun Kuddusun Rabbuna, Rabb'ı anlatıyor burada. Melaiketi ve ruh. Yani her yerde tesbih edilen en saf olan Rab, Rab öğretici, rehber, eğitmen, şekil verici, biçimlendirici, illüzyonları şekillendirici, hale yola koyucu, matriksleri yaratıcı Rab'dan bahsediyoruz. Meleklerin de Rabbidir. Yani tüm alt boyutsallıkların Rabbidir, şekillendiricisidir, öğretici, rehberidir. Bunu öğreten neydi? Ruhtu değil mi? Ruh bedenlere öğretiyordu kendi bilgisini. Biz öyle konuşuyorduk daima. Ruh varlıkları olduğumuzu ve ruhun Sidretül Müntehalar ki onlar da sonsuz bir olanın temas noktaları Miraç'ta çıktığı zaman Peygamberimiz onlardan bir tanesine temas etmişti. O da Kasyopya, Kibele ya da kıble olan bölgesel alandaki sidreydi. Ruhtan bahsetmiştik daima. Ama burada diyor ki Melaiketi, bütün meleklerin, bütün üst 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 meleklerin dahil, o 144 boyutsallığın tamamı dahil, hepsine şekil veriyor. Tamamına. Sadece bizim gibi zavallı varlıklara değil, bütün üst meleklere, yüksek benliklere, tamamına şekil veriyor. Ama ve ruh diyerek de bizim hep ruh öğretir, terbiye eder dediğimiz noktada ruhu da terbiye eder, ruhu da Rab olarak eğitir, şekillendirir dedi, noktayı koydu. İşte bu çok büyük. İç içe geçmiş matruşkaları düşün. En içte o bizim o ilksel boyutsallıklarımız 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Daha üstü bilemiyoruz, daha üst 144'e kadar çıkıyor. Muş. Hepsini dedi şekillendiriyor. Bir olan Allah, bir olan nur, bir olan latif. Ne istersen söyle, mana önemlidir. En ince detayda gizli olan ve hepsini kaplayan, kavrayan. Hiçbirinin içinde değil, hiçbirinin dışında değil. Bu iç içe geçmiş bütün matruşkaların Rabbi, şekillendiricisi, öğretici, terbiye edici, can vericisi. Ama melekleri de bunun içine koyduk. En son dedi ki ver ruh. O alttaki iş görücü ruhsal alanın tamamını da şekillendirendir dedi. Burada durdu. Şimdi bunun ne olduğunu Peygamberimizin dilinden bir dinleyelim bakalım. Şimdi bunu Hristiyanlar Melkizedek ve Hazreti İbrahim olarak anlatmışlar. Ama Peygamberimiz Cebrail ve Hazreti İbrahim olarak anlatıyor. Benim için Peygamberimizin dediği önemlidir. Çünkü Cebrail pek çok surete girer. İnsan suretine de girer. Farklı şekillerde de görünür. Işık olarak da görünür. Ben de vizyonlarımda kaç defa gördüm. Hatta bununla ilgili bazıları eleştirilerde de bulundu. Sen kimsin ki dediler. Ben hiçbir şey değilim. Sen de görebilirsin arkadaşım. Önemli değil yani. Ama Peygamberimiz bakalım ne anlatmış. Bir dinleyelim.
Hazreti İbrahim çok fazla koyun sürüsüne sahip. Biliyorsunuz Hazreti İbrahim'in ateistlik dönemi de oldu. Gençlik döneminde, çocukluk döneminde. Allah'ı aradı her yerde ama hiç tatmin olmadı. Sonra neler neler yaşadı. Belki Hazreti İbrahim'le ilgili de ayrı bir video yapmam gerekir. Ya da bir eğitim. Bunu da düşünüyorum aslında. Çok sırlar var çünkü Hazreti İbrahim'in hayatında. Ateşe atıldığı zaman ateşin yanmaması, orada Kenzül Arş'taki o en gizli ismi kullanması falan. Daha çocuklarıyla ilgili durumlar da İshak ve İsmail peygamberlerle ilgili. Ama Hazreti İbrahim, benim de bir ateistlik dönemim geçti biliyorsunuz gençlik yıllarımda. Sorduğum sorulara kimse cevap veremiyordu. Ama sonra bir ateş topu önümde belirdi. Bakın Cebrail böyle de görünebiliyor bu arada, onu da söyleyeyim. Ellerimi havaya açıp Allah'ım bana doğru yolu göster dedim. Ardından da böyle bir olaylar silsilesi yaşadım. Hazreti İbrahim de benzer olayları yaşamış. Tabii ki benimle o kıyaslanmaz. Çok daha fazlasını yaşadı. Hazreti İbrahim çok zengin. Koyun sürüleri var ama koyun sürülerinin sayısını bilmiyor. Cebrail aleyhisselam insan suretinde gelip ona sormuş. Bu sürüler kimin? Bana bir sürü satar mısın? Hazreti İbrahim de cevap vermiş. Bu sürüler Rabbimindir. Şu anda benim elimde emanet olarak bulunuyor. Bir kere zikredersen üçte birini, üç kere zikredersen hepsini al götür demiş Cebrail'e. Yani bir manasını Rabbin söyle, üç tane daha, üç kere de diğerlerini söyle. Toplamda üç. Yani doğrusu bu. Cebrail bunun üzerine cevap veriyor. Subbuhun kuddusun Rabbüna ve Rabbül melaiketi ve ruh diyor. Hazreti İbrahim bunun üzerine al hepsini. Hepsi senin olsun. Al götür diyor. Yani Cebrail'in bu söylediğini duyunca tüyleri diken diken oluyor, sarsılıyor, kendini kaybediyor ve ne var ne yoksa al götür diyor. Bu öyle büyük bir anlatış. Subbuhun kuddusun Rabbüna Rabbül melaiketi ve ruh. Yani daha güzel tanımlanamaz bir olan Rab. İnanılmaz bir anlatış. Hazreti İbrahim bile Eğiliyor önünde. Yani daha nasıl anlatılabilir? Ki bunu söyleyen de Hristiyanların dediğine göre Melkizedek, Peygamberimizin dediği Cebrail. Bunun üzerine Cebrail, ben insan değilim, meleğim, alamam diyor. Hazreti İbrahim ise sen meleksen ben de Halil'im. Verdiğimi geri alamam diyor. Halil demek Allah dostu demektir. Daha sonra Hazreti İbrahim sürülerin hepsini satıyor. Daha sonra mülk alıp bunu vakıf haline getiriyor, vakfediyor. İhtiyacı olanlara, muhtaç olanlara. Vakıfların kuruluşunu da sağlayan Hazreti İbrahim'dir. Bu mekanizmayı çalıştıran. Yani neyi var neyi yok hepsini vakfetmiştir insanlığa. Hazreti İbrahim canıyla, evladıyla, malıyla çok ağır imtihanlar geçirdi. Bunu ben de çok iyi biliyorum, biliyorsunuz. Hani dağına göre kar meselesi vardır ya, çekmeyen bilmez yani, çok ağır dersler. Herkesin tekamülü de aynı değildir. Ama Hazreti İbrahim gerçekten inanılmaz şeyler yaşamış. Rabbine tam teslimiyette olmuş. İslam teslimiyet demektir. Adını anmakla olmaz. Ne kadar teslim olabiliyorsun? Ne kadar maddeden geçebiliyorsun? Ne kadar bu dünyadan geçebiliyorsun? Onu haber ver. Halil demek, Halilullah, Allah dostu ve tam teslimiyette demektir. Allah hepimize Halilullah olmayı nasip etsin. Yaşamayı nasip etsin. Kolay değil, vazgeçmek lazım. Bedenden vazgeçmeyi bilebilecek misin? Ne demektir maddeden geçmek? Enel hak demektir. Ölmeden önce ölmek. Nötre geçmek demektir. Bahis olmak demektir. Allah hepimize kolaylaştırsın. Bu yaşamın anlamı daha fazla bilinmez. Layıkıyla yaşamayı ve yaşadığımızdan en üst seviyede ruhumuza fayda çıkarmayı nasip etsin. Ve ruh diyelim, tam teslimiyette olalım. Subbuhun Kuddüsün, Rabbüna Rabbül Melaiketi ve Ruh olarak çalışmaya devam edelim. Bunu da Kenzül Arş gibi aynı şekilde çalıştıralım inşallah.